Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Almanya'daki birinci günümüz. Ablamı sürprize götürmek istiyorum. Ablamı müşterimizin karşısında parka götüreceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ablam buradaki.
Merhaba.
Abla gel hadi seni sürprize götüreceğim.
Efendim. Ya.
Aha.
Gerçekten mi söylüyorsun? Bak şaka mı yapıyorsun sen?
Şaka yapmıyorum gerçekten.
Gerçekten götürebilecek misin?
Hı hı.
Sen burayı biliyor musun? Nereye götüreceğim beni? Almanya'da.
Biliyorum, baba öğretti.
Oo, hadi bakalım o zaman gidelim arkadaşlar.
Hadi.
Arkadaşlar Ezo beni nereye götüreceğini söylemiyor.
<laughs> Sürprizler söylenmez.
Arkadaşlara söyledim mi?
Aha.
Hadi bakalım. Gidelim. Evet geldik. Şimdi arkadaşlar ben çok heyecanlıyım. Ezo'nun Barbie'sini de almış. Ezo'nun Barbie'nizi götüreceğiniz nereye gidiyoruz biz böyle?
Söylemem.
Almanca'da sen bilmiyorsun buraları, bak kaybolmayalım sonra.
Kaybolmayız.
Kesin eminsin.
Evet.
Hadi çık bakalım.
Gel beni takip et.
Sağa mı dönüyoruz? Hadi gidelim. Gel koşma gel. Gel arkadaşlar seni görsün.
Ha?
Gel yanıma arkadaşlarla konuşalım. Oo, hava çok soğuk esiyor değil mi? Arkadaşlar biz Van'dan gelirken şöyle oldu.
Çok da değil aslında.
Van'da hava aşırı sıcak şu an değil mi? Yani biz gelirken öyleydi en son.
Evet.
Şu an böyle yakıyordu oralar. Sonra biz İstanbul'a geçtik zaten, siz de biliyorsunuz. İstanbul böyle güzel bir gün geçirdik çünkü çok güzel esiyordu ama o gün tam şansımıza.
Evet.
Sonra şimdi biz Almanya'ya geldik.
Donduk.
Vallahi gerçekten çok soğuk ya.
Buz tuttuk.
Biz orada yanıyoruz, burada yazda bile kış yaşıyor.
Evet. Yazda bile.
<laughs> Değil mi?
Evet. Evet, biraz soğuk, çok soğuk ve uzun kollu giyiyorlar arkadaşlar yazda.
Daha ne kadar gideceğiz? Ezo geçmediğimize emin misin bir yerlere?
Ay geçtik.
Nereye gidiyoruz biz böyle? Geçtik mi?
Geçtik.
Aa, geçmişiz. Aa, kaybetti bizi.
Dalmışız ya.
Geldik mi?
Evet.
Buradan mı geçiyoruz? Dur kapıyı açayım. Kapatayım mı?
Kapat.
Tamam.
Evet abla, sürprizin çöpler.
Çöpler.
<laughs> Biz babayla geçiyorum.
Ezo benimle dalga mı geçiyorsun?
<laughs> Babayla bunların içine girdik çıktık. Ya. Ya sen de çık, gir çık. Çok güzel.
Benimle dalga geçiyorsun değil mi?
<laughs> Gel biraz daha çöpleri göstereyim.
Geleyim bari. Ne. Tamam. Bisikletleri mi çöpe koyacağız?
Evet.
Bisikletler. Ha, çöpte bisiklet süreceğiz, anladım.
Çöpü. Evet.
Ne kadar mantıklısın ya.
Bak bir de şu scooter.
Tamam bırak bırak bırak. Bizim değil o. Hadi canım. Başka çöp var mıymış?
Gel biraz daha çöp var ileride. Tatam çöpler.
Bu mu çöp Ezo?
Evet.
Bu sürprizim mi?
Evet.
Çok mutlu oldum da. Çöp. Çöp sürprizin güzel değildi. Ama bu çok güzel bir sürprizmiş. Arkadaşlar ben de çok beğendim bu sürprizi. Siz de çöp sürprizini beğenmediniz değil mi?
Şöyle oturacağım.
Oo, Barbie'nin keyfine bakın. Dur bir dakika size göstermem lazım. Barbie Hanım keyfiniz rahat mıydı?
Evet.
Fark ettim sizi sallıyor. Barbie sallanıyordu. Ezo bacak açıyordu. <laughs> Ezo tırmanıyor ya. Hadi ben de oturabilir miyim yanınıza küçük hanım?
Bir dakika.
Bütün salıncaklar bak getirdiği sürprize ben binemiyorum sürprize.
Bırak.
Heh, boşaldı.
Aa, boşaldı. Hızlı gel. Hızlı, bu duramıyor.
Geldim geldim.
Bu durmuyor. Hızlı gel.
Evet, dur sallayayım bizi şöyle. Woohoo. Arkadaşlar Ezo şimdi salıncaktan indi. Ve bakın nereye gitti. Size şöyle göstermem. Evet, kum alanına gitti. Ama orada ne yapıyor? Ay, salıncak sallanıyor, çekemiyorum. Ha? Ay Barbie uçtu. Ay şuna bakın. Oyuncağın üstüne çıkmış bu kız. Dur Ezo geliyorum. Şimdi seni kurtaracağım. <laughs> Oo, ayaklara bak. Mahvetmişsin kendini.
Evet, düştüm işte.
Bunu da koyayım mı?
Hayır.
Burada çok güzel gider.
Koyarsan sen tek tek kum, bir tane kum tanesi görürsen sen hesabını sorarım.
Oo, hem beni sürprize getiriyor hem de bana kızıyor. Şuna bakın. O zaman ben bunu anneye göndereyim.
Neyi?
Barbie'yi. Ezo Hanım.
Hı.
Çok işiniz var değil mi?
Evet.
Fark ettim. Çok yoğunsunuz herhalde.
Evet. Ben de gidip orada sallanayım, keyif yapayım.
Hayır, seni de işe çağırırım.
Ben işten atıldım. Boş ver. Ben senin gibi kazı yapmasam da olur. Ben sallancım arkadaşlar.
Ya koyacak arabayı kaplamışlar.
Oo.
Bak bunu.
Gördüm. Wiyuu. Dur bir dakika, şöyle tutayım telefonu. Heh. Sen alkış yok. Acı finger snap. Not en güzel outfit yakışıyorduk. Tam meştik sayende hepsi. Ektik sana yakışanı yaptın. Giderek bunu şaşırdım sandım. Geleceğinden parlak lipstick sürdüm. 0 gramsın. Yok kalsın. Yanımda renk renk çiçeklerle gelsen. Telefonun arka planında gelsen de olmaz. New York, Bali, Paris hiçbiri kesmez. Bize onlar sen yeter, şimdi hiçbir şey yetmez. Ortada mı kaldım pardon. Üzülmüş gibi rollendim, bravo sana. Çoktan unuttum, sildim her yerden. Sakın deneme, kaçma kovalama. Senin gibisini çok, çok, çok gördüm, affedemem hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye.